Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla, güzel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu Amerika'ya geldiğinizde hangi işlerle çalışabilirsiniz, ne tür işler yapabilirsiniz, biraz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Amerika'da çalışabilmeniz için SSN yani Social Security Number'a ihtiyacınız var. Daha doğrusu Amerika'da legal olarak çalışabilmeniz için SSN'e ihtiyacınız var. Peki legal yollarla değil de kaçak bir şekilde çalışabilir misiniz? Tabii ki de çalışabilirsiniz. Amerika'nın birçok eyaletinde kaçak olarak çalışan milyonlarca insan var. Dolayısıyla kaçak olarak da çalışabiliyorsunuz ama kesinlikle bu tavsiye edilen bir çalışma şekli değil. Ben de tavsiye etmiyorum. Bu noktada kesinlikle legal yollarla çalışma hayatınızı devam ettirin. Şimdi ben biraz da şu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Amerika'ya Green Card'la gelen arkadaşlar Amerika'da hangi iş kollarında çalışabilir, hangi sektörlerde çalışabilir? Biraz ben bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle dediğim gibi Amerika'da legal olarak çalışabilmeniz için SSN'e ihtiyacınız var. SSN'e sahip olmak için de birincisi Green Card'a sahip olmanız gerekiyor. Green Card'a da nasıl sahip oluyorduk? İşte Green Card çekilişi vardı. Bunun dışında evlilik yoluyla Green Card'a sahip olabiliyorsunuz veya sponsorluk yoluyla Green Card'a sahip olabiliyorsunuz. Ben biraz da Green Card çekilişinden Green Card'ı kazanan arkadaşların Amerika'ya geldikten sonra ne tür işler yapabileceği, hangi sektörlerde çalışabileceği, biraz bu konulardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle Green Card çekilişini kazandıktan sonra Amerika'ya giriş yaptınız. Amerika'ya giriş yaptıktan sonra Green Card'ınız daha önce belirlemiş olduğunuz adrese postalanıyor. Peki bu postalanma süreci ne kadar sürüyor? Ortalama 1,5-2 ay. Tabii ki bu eyaletten eyalete değişiklik gösterebilir. Bazı arkadaşlara bir ay içerisinde geliyor. Bazı arkadaşlar 2 ay, bazılarına 3 ay. Yani süre değişiklik gösterebiliyor. Şimdi Green Card'ınız geldikten sonra otomatik olarak SSN'e de başvuru yapabiliyorsunuz. SSN ile ilgili zaten ayrı bir video paylaştım. Onun kartını da yukarı bırakıyorum. Karta tıklayıp videoya göz atabilirsiniz. Şimdi Green Card'ınızı ve SSN'inizi aldıktan sonra legal olarak artık Amerika'da hem yaşayabilirsiniz hem de çalışabilirsiniz. Şimdi bu Green Card ve SSN gelmeden önce Amerika'ya geldiniz. Peki bu süre zarfında Green Card ve SSN gelene kadar ne yapabilirsiniz? Çalışabilir misiniz ya da ne tür işlerle çalışabilirsiniz? Biraz bunlardan bahsedeyim. Öncelikle SSN olmadan legal olarak çalışamıyorsunuz. Bu noktada ne yapabilirsiniz? Yüklü bir miktarda parayla Amerika'ya geldiyseniz bu noktada 1,5-2 ay çalışmadan bekleyebilirsiniz. Bu süre zarfında bulunduğunuz, yaşayacağınız eyaleti gözlemleyebilirsiniz veya o eyalette hangi iş kollarında çalışabilirsiniz. Biraz bunları araştırabilirsiniz. Benim size verebileceğim en iyi tavsiyelerden biri bu. Bunun dışında eğer çok yüklü miktarda bir parayla gelmediyseniz şayet, eğer bulunduğunuz, yaşayacağınız eyalette bir tanıdığınız varsa onun yanında en azından SSN gelene kadar çalışabilirsiniz. Tabii ki bu legal olarak bir çalışma olmuyor ama yani en azından paraya ihtiyacınız var ve bu para sorununu halledebilmeniz için çalışmanız gerekiyor. Bu noktada Tanıdığınız bir arkadaşınız olabilir, akrabanız olabilir. Onun yanında çalışabilirsiniz. Ben nasıl yaptım? Ben şöyle yaptım. Ben Amerika'ya gelmeden önce zaten tanıdığım biri vardı. Onunla konuştum. İş olayını gelmeden halletmiş oldum. Geldiğimde de yaklaşık 1,5-2 aya yakın bir süre boyunca orada çalıştım. Tabii bu süre zarfında SSN'im gelmemişti. Green Card'ım da gelmemişti. Ama paraya ihtiyacım vardı. Çalışmam gerekiyordu. Mecburen çalıştım. Bu da yapılabilir. Bunun dışında SSN ve Green Card geldikten sonraki süreçte de zaten legal olarak artık Amerika'da çalışabilirsiniz. Birçok sektörde çalışabilirsiniz. Bu biraz da size bağlı. Hangi sektörde çalışmak istiyorsunuz veya ne iş yapmak istiyorsunuz? Bu tamamen sizinle alakalı bir şey. Ama legal olduğunuz için birçok iş ve sektöre rahatlıkla girebilir, çalışabilirsiniz. Tabii ki de burada sizin ne yapmak istediğiniz çok önemli. Tabii ki de bu saymış olduğum işlerde ve sektörlerde sizden belli başlı beceriler isteyecekler. Nedir bu? En önemlisi İngilizce. İngilizce olmadan maalesef çok büyük firmalarda veya çok ciddi anlamda para kazandıran sektörlerde çalışmanız biraz zor. Çünkü İngilizce istiyor. İngilizce olmadan nasıl iletişim kuracaksınız veya sizden istenen şeyi nasıl yapacaksınız? Bu çok önemli. Dediğim gibi İngilizce en önemli konulardan biri. İngilizcesi iyi olan arkadaşlar için zaten problem yok. Birçok sektörde çalışabilir. Rahatlıkla başvuru yapabilir. Bunun dışında eğer İngilizcesi kötü olan arkadaşlar varsa veya İngilizce seviyesi çok iyi değilse bu arkadaşlar ne yapabilir? Biraz bundan bahsedeyim. Şimdi öncelikle SSN geldikten sonra birinci olarak hangi işi yapmak istiyorsunuz? Öncelikle kafanızda bunu belirleyin. O iş kolunda çalışabilmeniz için İngilizce seviyenizin ne olması gerekiyor? Biraz bunu araştırın. O noktada eğer İngilizce seviyeniz yeterliyse o iş veya sektörde çalışabilirsiniz. Eğer o iş ve sektöre girdiğinizde İngilizce seviyeniz çok iyi değilse bu noktada İngilizce seviyenizi geliştirmeniz gerekiyor. Şimdi İngilizce seviyesi düşük olan arkadaşların yapabileceği iş veya sektörler aşağı yukarı şöyle. Birincisi bir restoranda çalışabilirsiniz. Daha doğrusu restoranın mutfak bölümünde çalışabilirsiniz. Çünkü garsonluk evet iyi para kazandırıyor ama kolay değil. Çünkü orada da İngilizceye ihtiyacınız var. Belli bir İngilizce seviyesi istiyor. Çünkü sonuçta siz müşteriyle iletişim halinde olacaksınız. Müşteriden sipariş alacaksınız. Müşteri bir şey istediği takdirde veya beğenmediği takdirde müşteriyle sürekli iletişim halinde olmanız gerekiyor. Bu da İngilizce gerektiriyor. Bu noktada restoran işi için özellikle mutfak bölümünde çalışabilir. Bunun dışında bulaşıkçı olabilirsiniz. Şimdi bunları anlatıyorum ama yani bulaşıkçılık, ne bileyim işte mutfakta çalışma vesaire, bunlar biraz kötü iş koluymuş gibi gözükebilir ama kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Amerika'da zaten sizin ne iş yaptığınızın çok bir önemi yok. İşte bulaşıkçısın veya mutfakta çalışıyorsun. Dışarıdan bu sektörlere, daha doğrusu bu iş kollarına kötü olarak bakılmıyor. Hiç öyle bir düşünceleri yok. Tamamen seni bir çalışan olarak görüyor karşı taraf. Bu noktada kesinlikle hani kendinizi ne bileyim kötü bir psikolojiye sokmanıza gerek yok. Önemli olan sizin burada çalışıyor olmanız, para kazanıyor olmanız. Şimdi bunun dışında restoranla ilgili dediğim gibi yani arka planda çalışabilirsiniz. İşte mutfak olabilir, işte bulaşıkçılık olabilir. Bunun dışında komi olabilirsiniz. Komiler mesela çok fazla müşteriyle iletişim halinde değil. Tabak getir, tabak götür. Ya bunu yapıyorsun, masayı sil vesaire. Restoranla ilgili bunlar yapılabilir. Bunun dışında başka ne yapılabilir? Marketlerde çalışabilirsiniz. Marketlerin reyon kısmında çalışabilirsiniz. Atıyorum ürünleri dizebilirsiniz. İşte sevkiyat gelir. Sevkiyatta işte Arabadan, kamyondan kolileri indirip işte depoya koyabilirsiniz vesaire. Bu tarz şeyler yapılabilir. Yani İngilizce seviyesi iyi olmayan arkadaşların yapabileceği şeyler biraz da geri plan işleri olabilir. Dediğim gibi yani bu saydığım şeyler olabilir. Tabii ki bu örnekler çoğaltılabilir ama gerek yok. Yani videoyu çok fazla da uzatmak istemiyorum. Yani İngilizce seviyeniz iyi değilse arka plandaki işlerde çalışmanız ilk başta sizin için daha faydalı olacaktır. Tabii ki de ilerleyen süreçte İngilizcenizi geliştirirsiniz ve daha ön planda olabileceğiniz iş kollarına ya da sektörlere geçebilirsiniz. Bunun dışında başka eğer İngilizce seviyeniz iyi değilse ne yapabilirsiniz? Mobil uygulamalar var. Nedir bu mobil uygulamalar? Türkiye'deki Getir ve Yemek Sepeti gibi buna benzer Amerika'da işte DoorDash'tir, Uber Eats'tir. Bu tarz uygulamalar var. Bunlara üye olup bu işi de yapabilirsiniz. Tabii ki bunun dışında başka Uber ve Lyft var. Bunlar da yine uygulama üzerinden üye olup çalışabileceğiniz iş kolları. Ama bu iş kollarında şöyle bir belgeye daha ihtiyacınız var. Ehliyet. Ehliyet olmadan maalesef bu uygulamalara üye olamıyorsunuz. Yine bunun dışında SSN'e de ihtiyacınız var kesinlikle. Bu iki belge olmadan maalesef uygulamaya üye olamıyorsunuz. Şimdi Uber ve Lyft için ayrıca bir parantez açıyorum. Şimdi Uber yapabilmeniz için özellikle bir senelik Amerika ehliyetine ihtiyacınız var. Lyft için de yanlış hatırlamıyorsam 6 veya 8 aylık bir Amerikan ehliyetine ihtiyacınız var. Bunlar olduğu takdirde bu uygulama üzerinden hesap açıp çalışabilirsiniz. DoorDash ve Uber Eats yine Grubhub uygulamalar için böyle bir durum söz konusu değil. Ehliyetiniz ve SSN'niz olduğu takdirde uygulamaya üye olup çalışabiliyorsunuz. Ama tabii ki bunları yapabilmeniz için de arabaya ihtiyacınız var. Yani yine ilk başta belli bir miktarda parayla Amerika'ya gelmeniz gerekiyor, eğer bu işleri yapacaksanız. Bu işlerde iyi para kazanıyor musunuz? DoorDash, Uber Eats, işte Grubhub için çok ciddi anlamda para kazandırıyor mu? Bu tamamen size bağlı. Ne kadar çalışıyorsunuz, nerede çalışıyorsunuz, hangi eyalette çalışıyorsunuz? Buna göre değişiklik gösterebilir. Lyft ve Uber için de yine aynı şey söz konusu. Ama tabii ki Lyft ve Uber biraz daha diğer uygulamalardan fazla kazandırıyor. Çünkü sonuçta yolcu taşıyorsunuz, insan taşıyorsunuz. Ona göre kazandığınız para da artıyor. Bunun dışında başka ne yapabilirsiniz? Dediğim gibi birçok sektör var. Yine sizin uzmanlık alanınıza göre, bilgi ve becerinize göre yapacağınız işte değişiklik gösterebilir. Yine seçim sizin ama saydığım, belirtmiş olduğum iş kollarını Amerika'ya geldiğinizde yapabilirsiniz. Şimdi bunlar legal olarak yapabileceğiniz iş kolları, sektörlerdi. Tabii ki de çok farklı iş kolları, sektörler mevcut ama dediğim gibi yani videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Bunun dışında şimdi kaçak olarak çalışacak kişiler neler yapabilir? Biraz bunlardan bahsedeyim. Amerika'ya geldiniz, turist vizesi, öğrenci vizesi artık nasıl geldiyseniz. Bu noktada Amerika'da çalışabilmeniz için dediğim gibi legal olarak çalışabilmeniz için SSN'e ihtiyacınız var. Ama sizin Şimdi SSN'iniz yok. Daha doğrusu Green Card'a sahip değilsiniz. Doğal olarak SSN'e de sahip değilsiniz. Ve otomatik olarak legal olarak çalışamıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Kaçak olarak çalışacaksınız. Şunu da belirtmek istiyorum. Kesinlikle kaçak olarak çalışmanızı tavsiye etmiyorum ama yapabileceğiniz çok fazla bir alternatifiniz de yoksa mecburen çalışacaksınız. Yani şu da bir gerçek. Amerika'da çok fazla zaten kaçak çalışan var. Birçok eyalette kaçak çalışan sayısı oldukça yüksek. Doğru bir şey mi? Değil ama yapmanız gerekiyorsa da yapacaksınız. Kaçak olarak yapabileceğiniz işler neler? Biraz bunlardan bahsedeyim. Bu tamamen işverenle alakalı bir şey. Eğer işveren sizi kaçak olarak çalıştırabiliyorsa ve bunda bir sıkıntı görmüyorsa çalışabilirsiniz. Herhangi bir sektörde olabilir. Yani fark etmiyor. Tamamen dediğim gibi işverenle alakalı bir şey. Ama genelde kaçak olarak gelip çalışan arkadaşlar ne yapıyorlar? Genelde yine arka plan işleri oluyor. Ne bileyim, mutfak işi olabilir, bulaşıkçılık olabilir. İnşaat sektöründe belki de çalışıyordur. Genel anlamda geri plan, arka plan işlerinde çalışabiliyorsunuz. Zaten kurumsal firmalar, büyük firmalar kesinlikle sizi çalıştırmaz. Kesinlikle SSN istiyorlar. Yani daha çok ufak, küçük çaplı firmalarda çalışabilirsiniz. Yine bunun dışında az önce belirtmiş olduğum işte bu mobil uygulamaları kullanıp çalışabilirsiniz ama bunda da şöyle bir durum söz konusu. Kesinlikle siz zaten hesap açamıyorsunuz. Çünkü hesap açabilmeniz için SSN'e ihtiyacınız var. SSN maalesef olmadığı için hesabı açma şansınız yok. Ha nedir? Ehliyet alabilir misiniz? Ehliyet alabilirsiniz ama SSN'e sahip olamıyorsunuz. Bu noktada peki nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? Şöyle, genelde SSN'e sahip olan kişiler bu mobil uygulamalardan hesap açıyor. Siz de bu hesapları kiralıyorsunuz. Belli bir ücret karşılığında. Tabii ki de bu hesaptan hesaba değişiklik gösterebilir. Örnek veriyorum mesela. Bizim bir arkadaş vardı. Kaçak olarak gelmiş. DoorDash yapmak istiyor ama hesaba ihtiyacı var. Bir arkadaşla görüştü. O arkadaş da hesap açtı. O kişiye kiraladı. Aylık işte ortalama 500 dolar, 600 dolar civarında bir para ödüyor. Sadece hesabı kullanmak için. Yani bu tarz şeyler de var. Yapılıyor mu? Çok fazla yapan var Amerika'da. Ama doğru mu? Tabii ki de değil ama yapacak bir şeyiniz yoksa da mecbursunuz. Çünkü para kazanmanız gerekiyor. Hayatta kalabilmeniz için paraya ihtiyacınız var. Yani bunun için de çalışmanız gerekiyor. Yani dediğim gibi kaçak olarak yani yapabileceğiniz iş kolları, sektörler aşağı yukarı bu şekilde. Legal olarak da zaten yapabileceğiniz şeyleri söyledim. Genel anlamda işte Amerika'da sektörler, iş kolları, çalışma şartları böyle. Bunun dışında genelde Amerika'da maaş olayı paycheck şeklinde oluyor. Atıyorum bir hafta çalıştınız. O bir haftalık çalıştığınız saatin karşılığı neyse onu paycheck olarak alıyorsunuz. Bunun dışında aylık olarak da paycheck veren firmalar var. Ama genelde haftalık şekilde ilerliyor. Bunun dışında tabii ki de elden de alabilirsiniz. Eğer paycheck istemiyorsanız ve işvereniniz size nakit olarak vermek istiyorsa bu yolu da tercih edebilirsiniz ama paycheck şeklinde almanız sizin için faydalı olacak. Evet, genel olarak Amerika'ya geldiğinizde yapabileceğiniz işler, iş kolları, sektörler aşağı yukarı bu şekilde. Bu sorulan bir soruydu. Yorumlarda çok fazla karşılaştım. Hani ne iş yapabiliriz, neler yapabiliriz vesaire diye. Bu konuyu da konuşmuş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aklınıza takılan bir şey varsa veya çekmemi istediğiniz bir konu varsa aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Son olarak beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Şöyle YouTube'dan evet soru geliyor. Bazen çok fazla soru geliyor. Bazı sorulara cevap veremiyorum ama özellikle Instagram üzerinden beni takip edip DM atarsanız hızlı bir şekilde dönüş sağlıyorum. Evet, şimdilik benden bu kadar. Haftaya yeni bir videoyla, güzel bir videoyla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.